Etti. İnna fetahna leke fethan mubina ayet-i kerimesi Mekke fethedilmeden önce Hudeybiye Antlaşması'nda inmişti. Cenab-ı Allah büyük bir fethi müjdelemişti. Mekke'de fethedildikten sonra Havazinliler korktular. Sıranın kendilerine geleceğini anladılar. Niye? Allah Resulü şu ayetle hareket ediyordu. Ve katiluhum, onlarla savaş. Niye onlarla savaş? Hatta la tekune fitnetun. Ta ki fitne kalmayıncaya kadar yeryüzünde. Ve yekune dinu kulluhu lillah. Dinin tamamı Allah'ın oluncaya kadar. Yeryüzünde bir müşrik kalmayana kadar, bir dinsiz imansız kalmayana kadar kafirlerle savaş diyor Allah. Her tarafta la ilahe illallah Muhammedun Resulullah sadalarının yükselmesi lazım. Niye? Çünkü yeryüzü Allah'ındır. Gök Allah'ındır. Allah'ın adından başkasının anılmaması lazım. Allah kabul etmiyor. Sadece insanlar bana iman edecek. Benim kullarım beni tanıyacak diyordu. Onun için bu vazifeyle en yüksek peygamberini, en yüce peygamberini Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı bu vazifeyle vazifelendirdi. Her tarafa elçiler göndereceksin. Onları İslam'a davet edeceksin. İslam'a ya davet ederler, kabul ederler veya kabul etmedikleri zaman İslam ülkesine, İslam devletine, Müslümanlara vergi vermek zorundalar. Cizye ödeyecekler. Ya Allah'ı kabul edeceksiniz, Allah'ın dinini Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı kabul edeceksiniz veya Müslümanlara vergi ödeyeceksiniz. Bu ikisini kabul etmedikleri takdirde onlarla savaş diyor Allah Celle Celaluhu. Ve katiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekune dinu kulluhu lillah. Din tamamıyla Allah'ın oluncaya kadar ve yeryüzüne fitne kalmayıncaya kadar. Niye? Din Allah'ın olmazsa, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah denmezse yeryüzünde fitne hakim olur. Yeryüzünde zulüm hakim olur. Yeryüzünde haksızlık olur. Ve İsrail'in Filistin'i vurduğu gibi işte böyle zulümler olur yeryüzünde. Müslümanların sayısı on iki bin kişiydi. Peygamber Efendimiz Mekke'den hareket etti. Çünkü haber aldı ki o Hüneyn'de bekleyen Havazinliler ve Evtas. Taif'te Evtaslar var, Hüneyn'de Havazinliler var. Bu iki kabile bir oldular ve etraftaki müşrikleri de topladılar. Büyük bir ordu kurdular. on dört bin, bir rivayete göre yirmi bin kişilik bir ordu kurdular. Bu orduyla onlar saldıracaklardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu haberi alır almaz Mekke'den yola çıktı. Şu an gideceğimiz Cirane bölgesinde, orada Hüneyn'de iki ordu, iki kuvvet birbiriyle karşılaştılar. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Halid bin Velid'i öncü kumandan olarak gönderdi. Etrafında yüz kişilik bir askerle, seriye ile gönderdi. Tabi bu arada Müslümanlar sayılarının çokluğuna baktılar. on iki bin kişi bir Müslüman ordusu. Tarihte böyle bir şey görülmemiş. yüz bin kişilik Bizans Ordusuna karşı üç bin kişiyle Müslümanlar galip geldiler. yüz bin kişilik Bizans ordusu ne demek? Tarihin en büyük, yani o zamanın en büyük imparatorluğu, bugünün Amerika'sı gibi. En güçlü bir devlete karşı üç bin kişilik Müslüman ordusu yüz bin kişiyi Mute'de yendiler, alt ettiler. Halid bin Velid komutasında ve Müslümanlar bu sayıyı görünce on iki bin kişi, bu orduyu artık kimse yenemez. Çok büyük bir teçhizatla hazırlanmış bir ordu. Kibre geldiler, gururlandılar, kendilerini beğendiler. Ama Allah onlara hafif bir tokat attı. Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ. Andolsun ki Allah Huneyn'de olduğu gibi birçok yerde size yardım etmiştir. Ve yevme Huneyn, özellikle de Huneyn gününde size yardım etmiştir. Cenab-ı Allah bu savaşta ümmet-i Muhammed'e, Müslümanlara yardım etti. Ama niye yardım etti? Niye bozguna uğradılar? İz a'cebetkum kesratukum. Sizin çokluğunuz sizi gururlandırdı. Taaccüpte kaldınız. Biz bu kadar çokuz, biz bu kadar silahlarımız var, biz düşmana galip geldiler. Yani Allah'tan beklemediler. Her şeyi Allah'tan bekleyeceğiz. Kimse kendi gücüne, kendi kuvvetine, silahına, topuna güvenmeyecek. Amerika'nın altıncı filosu buraya kadar gelmiş, ne yazar? Allah dilemedikten sonra hiçbir güç muzaffer olamaz. Bu Müslüman da dahi olsa. Ve Müslümanlar kendilerinin çokluğuna güvendiler, gururlandılar. Allah onlara hafif bir tokat attı, bozguna uğradılar. Ne diyor ayet-i kerime? فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا. Sizin zenginliğiniz, sizin çokluğunuz size hiçbir fayda sağlamadı. وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ. Yeryüzü o kadar geniş olmasına rağmen size dar geldi. Sizi sıktı. Çünkü sıkıldınız. Mağlubiyete uğradınız, zarara uğradınız. بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ. Sonra ardınız sıra kaçıp gittiniz. Halid bin Velid yüz kişilik askerle işte savaşın kazanılmasının vereceği gururla daldılar vadilere. Vadiler yamaçlı, inişli, çıkışlı, dar geçitli ve orayı da Havazin halkı iyi biliyor ve iyi savaşçılar, iyi ok atan insanlar var işlerinde. Onlar pusuya yatmışlar. Halid bin Velid o kadar büyük bir komutan. Girdiği hiçbir savaştan mağlubiyet almamış. Buna Uhud da dahil olmak üzere. Uhud'da o zaman Halid bin Velid müşrik saflarındaydı. Müşrikler galip oldular Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e karşı. Ve o Halid bin Velid o savaşın o esnasındaki vermiş olduğu kendilerine gururla yola koyuldular ve aniden pusuyla karşılaştılar ve onlara saldırılan, yapılan oklar karşısında gerisin geriye kaçmaya başladılar.
Kaçış ana ordunun içine girdi. Ana ordunun içine girince ana ordu bağırmaya başladılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mahzun. İnsanlar kaçıyorlar. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem katırın üstüne binmiş. Habire kendisini ileri atıyor. Ve bunların en yakınında Abbas gibi radıyallahu anh, Ali gibi, Ebu Bekir, Ömer gibi, amcası oğlu Ebu Süfyan bin Haris gibi insanlar Peygamber Efendimiz'i etten duvar olarak onu korumaya çalışıyorlar. Ve Abbas Efendimiz'in dizginleri tutuyor, Efendimiz ileriye atılıyor. Ki ashab kaçmasın diye. Hazreti Ali ancak tutabildi Peygamber Efendimiz'in atını, hayvanını. Peygamber Efendimiz Abbas'a sesinin güçlü olduğu için ona bağırmasını emretti. Ona ey Bakara ehli dedi. Ey Semure ağacının altında biat eden muhacirler. Ey Akabe'de biat eden ensar. Neredesiniz? Geliniz, geliniz. Hazreti Muhammed burada. Onun yanında savaşın, kaçmayın dedi. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Enen nebiyyü la kezib. Ben Allah'ın peygamberiyim, bunda yalan yok. Ana İbn Abdülmuttalib. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Allahümme nezzil nasr. Ey Allah'ım bana vaat ettiğin yardımını indir dedi. Ve Cebrail aleyhisselam geldi. Tabi bu arada müşrikler henüz daha savaş başlamadan önce müşriklerin gözü korkmuştu zaten. Malik, müşriklerin komutanı, üç tane casus gönderdi. Casuslar geldiler ve gerisin geri dönüp korkmaya başladılar. Renkleri bembeyaz olmuş, tir tir titriyorlar. Ne oldu size? Vallahi bunlar öyle bir kavimdir ki biz onlarla savaşamayız. Onların yüzleri bembeyaz, ateş gibi, gözleri simsiyah. Biz onlarla savaşamayız. Sizin gibi korkaklar dedi. Çekilin buna, bu, bu yanı. Dedi kim böyle gözü pek korkmayan bir adam varsa onu bana gönderin. Onu gönderdi. Ona gitti Müslümanların arasında casusluk yapmaya. Aynı şekilde ona döndü. Vallahi biz bunlarla baş edemeyiz. Bunlar acayip bir ordu. Bunlar insanlara benzemiyor dedi. Cenab-ı Allah melekleri göndermişti önlerine. Çekmişti. Fakat savaşın bu hengamesinde, bu çekişmeli anında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde bağ bağırınca bütün ashab Efendimiz etrafında toplandılar, kenetlendiler ve düşmana bir hücum yapıldı ve düşman bozguna uğradı. Bunun aynısını Yemame'de olmuştu. Yalancı Peygamber Müseyleme, Hazreti Ebu Bekir zamanıydı radıyallahu anh. Peygamber Efendimiz, Peygamber Efendimiz zaten şahsen bizzat katıldığı son savaştı bu Huneyn Savaşı. Yemame'de yine bu şekilde bir bozgun olmuştu Müslümanlar arasında. Ve Müslümanlar bağırdılar. Müslümanları ile ya ensar, ey ensar toplu, kerreten kekerrete Huneyn, bir daha, bir daha saldırın. Aynen Huneyn'de olduğu gibi. Allah Resulü etrafında nasıl kenetlenmiştiniz Huneyn'de? Ey muhacirler, ey, ey ansarlar, kerreten kekerrete Huneyn. Huneyn Örnek olmuştu, bir timsal olmuştu. Ve Huneyn'de Peygamber Efendimiz ve ashabı muzaffer oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaş alanında dolaşırken bir kadının ölmüş olduğunu gördü. Kim bu kadını öldürdü dedi. Halid bin Velid öldürdü dediler. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Halid bin Velid'in yanına gitti. Niçin yaptın bunu? Hani ben size çocukları öldürmeyeceksiniz, kadınları öldürmeyeceksiniz demedim mi? Eğer siz kadın öldürürseniz, siz çocuk öldürürseniz İsrail'den ne farkınız kalır? Siyonistlerden ne farkınız kalır? Ben şu anda onu söylüyorum. Bu anki dille söylüyorum. Ancak kadını ve çocuğu onlar öldürürler. Kadın ve çocuğu Müslüman öldüremez. Halid bin Velid'in yanına gitti. Halid bin Velid yaralanmış. Neden öldürdün ya Halid? Yolda bir iki tane daha öldürdü. Bir kadın ve bir çocuk daha öldürdü. Dediler ya Resulallah, bunlar müşrik çocuklarıdır. Dedi senin anan da müşrik değil miydi? Senin baban da müşrik değil miydi? Her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Sonradan onları anaları babaları ya mecusi ya müşrik ya putperest ya Yahudi ya Hristiyan yapar dedi. Halid bin Velid yaralıydı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eline aldı bir suya tükürdü ve Halid'in üzerine serpti. Halid iyileşti. Tabi bu savaş esnasında müşrikler bozguna uğradı. Cebrail aleyhisselam geldi. Cebrail aleyhisselam onun mürşidiydi her zaman. İnsanlara, Müslümanlara daima mürşit gerekir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dahi mürşidi vardı, Cebrail aleyhisselamdı. Her zaman ondan talimat alırdı, ondan ders alırdı. Onun öğretisiyle, eğitimiyle yerden bir avuç kum aldı, toprak aldı ve şu şekilde serpti düşmanların üzerine. O kum öyle bir, Hazreti Abbas anlatıyor. Diyor Allah Resulü o serptiği kum öyle bir fırtınaya dönüştü ki böyle bütün düşman ordusunun içerisinde fırtına gibi o kum doldu. Ve gözüne toz girmeyen, kum gözü girmeyen hiçbir müşrik kalmadı diyor. Ve bozguna uğradılar, darmadağın olup gittiler. Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Halid'e o suyu serptikten sonra Halid şifaya kavuştu. Ve Halid girdiği bütün savaşlardan muzaffer olarak dönüyor dedik. Ona sordular bir gün. Dediler bu senin savaşlarda muzaffer olmanın sebebi nedir? Saç, sargını açtı, sargından bir tutam saç çıkardı. Dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin saçından bir tutamdır bu. Ben bütün savaşlarda muzaffer olmanın kaynağı budur dedi. Hani teberrüklenmeye inanmazlar, hani sakalı şerife inanmazlar, böyle şeyler bid'attır derler, derler de derler, Vahabiler inanmazlar ya, işte Halid bin Velid'in bu sözü bir kulağımıza küpe olmalı. Halid bin Velid'in üzerine serpilen su bize kulağımıza küpe olmalı. Yine aynı savaşta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kaptaki suyu aldı ağzına, tekrar onun içerisine tükürdü ve onu sahabeler koşuşarak aldılar. Ondan içtiler, ondan faydalandılar, hep şifa buldular.
Ve Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem savaşın sonunda Hevaziniler kaçtı. Taif'e sığındılar. Bir kısmı da Evtas'a gitti. Evtas'a Hazreti Halid'i gönderdi. Yine onlar mağlup oldular düşmanlar. Müslümanlar ganimetle döndü. Efendimiz daha ilk savaş başlamadan geldiler. Böyle düşman ordusu neyle gelmişti biliyor musunuz? Savaş alanına. Bütün kadınlarını, çocuklarını, develerini, koyunlarını, bütün mallarını ne var ne yoksa getirmişler. Bunun sebebi nedir biliyor musunuz? Yani bu ölüm kalım savaşıdır bizim için. Eğer buradan dönersek malımız da yok, çocuğumuz da yok, hanımımız da yok. Bunu bilerek savaşacaksınız. Ya öleceksiniz bu savaşta ya da bu ganimetleri düşmana, onlara göre düşmana, Muhammed'e ve ümmetine, ashabına bırakmayacaksınız. O amaçla bütün varlıkları gelmişler, varlıklarıyla gelmişlerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, işte bunların hepsi size ganimet kalacak. Bir mucize olarak onlara haber vermişti. Ve hakikaten o bütün mallar ganimet olarak kaldı. Ama ganimetleri dağıtmadı. On gün bekletti orada. Belki gelirler Müslüman olurlar diye. Ve kendisi Taif'e gitti. Taif'i kuşattı. Taif kuşatmasına da netice alınmayınca geri döndü. Sonunda on günün sonunda onlar gelmeyince Efendimiz ganimetleri dağıttı. O Cirane denilen şu anda gideceğimiz yere savaş meydanından Hüneyn'den Cirane'ye gönderdi bütün ganimetleri ve oraya geldi. Orada ganimetler dağıtıldı. Ganimetlerden pay almak isteyenler, savaşa girenlerin hepsi. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belki on bin kişi Medine'den katılmışsa iki bin kişi Mekke'den katılmış. Muhacirlerde bunların yüz kadarı hatta müşrik de vardı. Savaşa girenler içerisinde. Hani biz de ganimetten pay alalım. Çünkü Muhammed girdiği bütün savaşlardan zaferle dönüyor. Biz de ganimetten faydalanalım diye savaşa gelenler vardı. Müşriklerden, Mekke müşriklerden dahi vardı. Efendimiz ganimetleri dağıttı. Ganimetleri öyle verdi ki hanımları, çocukları tabi insanlar hep köle cari olarak kaldı. On günün sonunda Hevazinler geldiler. Malik geldi, tevbe etti, Müslüman oldu. Dedi ben Müslüman olursam mallarımı geri verir misin? Evet, mallarını geri veririm. Yalnız ben eşyalara karışmam da köleleri veririm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla konuştu. Bunlar geldiler, Müslüman olacaklar. Siz ne diyorsunuz? Çünkü ganimet hakları, ganimetler aldılar savaşta. Verecek misiniz bunları geri? İtiraz ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bir dahaki savaşta size bundan daha fazlasını vereceğim. Dolayısıyla en az mallar sizin olsun, bu köleleri, hanımlarını, çocuklarını bunlara iade edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara iade etti. Ve yüz tane de ayrıca deve verdi. Bunlar Müslüman oldular. Öyle verdi ki kalplerini İslam'a ısındırmak için.
Kalplerini İslam'a ısındırmak için Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de sekiz sınıfa zekat verilir diyor. Bunların biri de kalpleri İslam'a ısınsın diye. Kafir dahi olsa verilir. Veya yeni Müslüman olmuş ona da verilir. Veya münafıktır, onun şerrinden korunmak için verilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nicelerine verdi. Verince Ensar bir şey alamadı. Bir şey alamayınca üzüldü. Bu defa onların gençleri dedikoduya başladı. Ha, Muhammed'in işi bizden bitti. Savaşa gelince ensarlar gelin. Yardıma gelince ensarlar gelin. Ama Mekke'ye yakın olmuş, şimdi akrabalarına yakın olmuş. Artık bundan sonra işi bitti, savaşlar da bitti. Her taraf zaferle dönüldü. Artık Medine'yi de terk eder, Mekke'ye gelir. Mekke'de kalır akrabaların yanına. Onun için onlara bol bol bal dağıttı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mahzun, çok üzüldü. Dedi ki, toplayın bana ensarı. Ensar toplandı, ensar liderleri bir çadır içerisinde toplandı. Gitti onlara dedi ki, ey ensar dedi, siz uçurumun kenarındayken, siz bataklıktayken, siz batıldayken, benim sayemde siz hidayete ermediniz mi? Siz fakir iken benim sayemde Allah sizi zengin kılmadı mı? Siz birbirinize düşman iken, savaşırken benim sayemde Allah sizi kardeş yapmadı mı, barışmadınız mı? Söyledi de söyledi. Ve bundan dolayı ensarlar mahcup oldular. Evet ya Resulallah dediler. Biz delalet çukurundayken seninle hidayete erdik. Biz ateş çukurunun kenarındayken seninle hidayete erdik, seninle kurtulduk. Biz düşman iken seninle kardeş olduk. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, ben sizden şunu bekliyordum. Belki diyerdiniz ki, sen Kureyş seni kovarken, akrabaların seni taşlarken biz sana kucak açtık. Onlar senin malına mülküne sahip çıkarken biz malımıza mülkümüze seni ortak ettik. Onlar sana böyle yaparken biz sana böyle yaptık. Böyle dersiniz diye ben bekliyordum ama siz böyle demediniz. Siz kendinize yakışanı yaptınız. Bunlara mal verişine bakmayın. Bunlar kimi deve için gelmiş, kimi koyun için gelmiş, kimi mal için gelmiş, altın için gelmiş, gümüş için gelmiş. Herkes geldiği şeyi alıp öyle gidiyor. Allah ve Resulü siz istemez misiniz? Siz bu savaşınızın karşılığında cenneti istemez misiniz? Allah beni size bağışlamıştır. Vallahi ben Mekke'de doğmuş olmama rağmen ben Mekke'ye de gitmem, ben sizinle Medine'ye geleceğim. Allah beni size vermiştir. Yetmez mi deyince hepsi hüngür hüngür ağlamaya başladılar. Hepsi işlerini dediler. Ya Resulallah biz senden razıyız. Biz sana razıyız. Sen bizimle ol, başka hiçbir şey istemeyiz dediler. Orada memnun oldular. Ve Cenab-ı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kardeşi Şeyma geldi, süt kardeşi. Dediler bu diyor ki ya Resulallah ben peygamberin kardeşiyim. Dedi senin delilin var mı? İspatın var mı benim kardeşim olmana? Dedi evet ya Resulallah. Biz çocukken hani oynuyorduk. Sen benim sırtımı ısırmıştın, dişlemiştin. Onun izi hala duruyor. Ve sırtını açtı gösterdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diş izini gördü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir insan ki o küçükken dahi günah işlemezdi. Allah ona küçükken dahi günah işletmezdi. Fakat niye acaba onun orasını ısırmış? Demek ki bugün gelecek, bugün de onun Hazreti Şeyma olduğunun ispatı için orada bir izin kalması gerekiyor. Allah o iz için peygamberine çocukken o ablasının burasına ısırık attırmış. Ve orada tanıyor ablasını, hırkasını yere seriyor, üzerine oturtuyor, ikram ediyor. Annem nerede? Halime, Halime-i Sa'diye annem nerede dedi. Annem vefat etti dedi. Efendimiz derinlere daldı. Annesini hatırladı, Hazreti Halime'yi hatırladı, Hazreti Amine'yi hatırladı. Babasının kabrinden ziyaretten dönerken annesini kaybedişini hatırladı. Geçmişe daldı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve orada ağlamaya başladı aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Babam nerede? Babam da öldü, vefat etti. İstersen yanımızda kal, İstersen ailene, kabilene dönebilirsin dedi. Hayır ben kabileme dönmek istiyorum. Benden bir şey ister misin? İsterim ya Resulallah. Ben Müslüman olmak isterim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi ve orada Müslüman oldu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bazı hayvanlar, hediyeler, eşyalar vererek kabilesine gönderdi. Böyle bir savaşta tabi o savaş esnasında bir şey daha hatırladım. O kumu serperken ve şahidil vücuh dediği zaman, o kumu serptiği zaman Hazreti Abbas diyor böyle dağlardan karıncalar gibi, hatta orada Müslüman olanlar sonradan müşrikler içerisinde karıncalar gibi böyle sürülerin akın akın üzerimize geldiğini ve ondan sonra bu Hüneyn'in savaşında, yani sadece Bedir'de melekler gö- gökten inerek kafirlerle müşriklerle kılıçla bizzat savaşmışlardır. Onun haricinde hiçbir savaşta melekler bizzat savaşmamış, sadece korku vermişlerdir. Ve o inen karıncalar ordunun arasına kalıyor, böyle bembeyaz oluyor. Hatta düşmanın biri diyor ki ben peygambere saldıracağım, dedim soldan yanaşayım.
Baktım ki amcası Abbas solda, beni yaşatmaz. Dedim sağdan yanaşayım, baktım ki Ali orada, dedim beni yanaştırmaz. Arkasında boşluk buldum, dedim arkadan saldırayım. Bir baktım önüme ateşten bir duvar geldi, bir perde geldi. Şak şakladı, gözüm kamaştı ve ben yanaşamazdım. O da sonradan gelip Müslüman oluyor. Böyle bir savaştı, böyle bir zorlandı. Yani Uhud Savaşı'ndan sonra en zor savaş Huneyn Savaşı'ydı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşta tabii ki önceden mağlubiyet olsa da sonradan zafer kazanıldı. Cenab-ı Allah orada Müslümanlara bir ders verdi. Çokluğunuzla övünmeyin. Varlığınızla övünmeyin. Kendinizden bilmeyin hiçbir şeyi. Her şeyi Allah'tan bilin. Yaparsa Allah yapar. Allah muzaffer etmezse ne malınız, ne mülkünüz, ne silahınız, ne çokluğunuz. Hiçbir şey sizi muzaffer edemez. Ve orada bir zaferle dönüldü ve Cirana'da ganimetler dağıtıldı. O da ganimet dağıtılma esnasında bazı münafıklar da itiraz etti. Zülhüveysire adında birisi dedi, iyi dedi ya Muhammed, adaletli ol ey Muhammed dedi. Ben adil olmazsam daha kim adil olabilir? Hazreti Ömer radıyallahu anh kılıcını çekti. Da'ni ve aktul münafık dedi ya Resulallah. Beni bırak şu münafığın kellesini koparayım. Dedi sakin ol ya Ömer, sakin ol. Başka biri geldi. Dedi niye Allah'ın emanetlerine ölçülü adil davranmıyorsun? Cenab-ı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki siz bana Musa'nın kavminin dediği gibi diyorsunuz. Nice peygamberler kendisine hakaret edildi, zulmedildi ama o dedi ki ya Rabbi bunlar bilmiyorlar. Taşlandılar, oklandılar, kanlarını silerken dediler ya Rabbi bunlar bilmiyorlar. Ben de aynısını söylüyorum. Ve bir tanesi vardı ki, bir tanesi vardı, bir Müslüman öldürmüştü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra o öldürmüştü. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bu haber gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muhallim bin Cessane ismindeki o adama sen la ilahe illallah diyen birini mi öldürdün? Dedi Allah seni affetmeyecek. Allah seni cennetine koymayacak. Ya Resulallah dua et bana. Allah beni affetmesin. Hayır, Allah seni asla affetmeyecek. Demek ki Allah Resulü aynı bunun şekli bunun gibi Üsame bin Zeyd vardı daha önce. O da birini öldürmüştü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. O bunun gibi şanssız değildi. Ona niçin yaptı bunu Üsame dediği zaman ya Resulallah korktuğundan mı iman etti dedi. Sen kalbini yarıpta mı baktın? Kalbini yarıpta mı baktın? Kalbini yarıpta mı baktın dedi.